Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videosu çekmeye devam edeceğiz. Her zamanki gibi 3 adet şirket inceleyeceğiz. Birincisi Polisan Holding, ikincisi Tat Gıda, üçüncüsü de Albrk olacak. Şimdi bunların teknik verilerine geçmeden önce şunu belirtelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle Polisan Holding'le başlayalım. Polisan Holding'in haftalık grafiğiyle, yani orta uzun vadeli için önemli olan grafikle başlayalım. Gördüğünüz gibi yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi devam etmiş. Ara sert yükseliş trendi, şöyle bir düşüş trendi gelmiş. Tekrar yükselmiş. Şurayı analizimize çok dahil etmiyoruz. Sebep şu ki pandemi dönemi sert düşüşlerdi bu. Sonrasında devam ederken şöyle bir düşüş gelmiş. Şuraya bir paralel çekelim. Şuraya dahil ettiğimizde son dönem maalesef şu destek kırılmış, altına kadar şöyle bir düşüş trendi varken, hatta onu da çizebiliriz şöyle. Bakın şu şekilde. Sonra bu düşüş son bulmuş. Yani şu ara düşüş trendi şu şekilde. Sonrasında şurada tekrar bir dip yapıp hafif yükselme gelmiş. Burada olumlu olan şeyleri söyleyelim. Şunu çekiyorum kenara hemen. Şunu da aşağı çekebiliriz. Bakın şu tepe geçilmiş şu an için. 2.79, 2.80, şu an 2.85. Hatta iğnelemiş, 2.90'lara geri dönmüş. Şu 2.87'nin üstüne atması önemli. Bu da bir tepe biliyorsunuz. Daha sonra da takip edecek tepe 3 lira 10 kuruş seviyeleri. Orta uzun vadeli görünümü bu şekilde Polisan Holding'in. Yani olumluya yakın diyebiliriz. Kısa vadeli yatırım için günlük grafiğine bakacağız. Evet, onu şurada. Şu şekilde bakın Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde şu şekilde bir yükseliş trendi. Hatta sert yükseliş gelmiş. Ara sert yükseliş. Şurada bir sıkışma alanı oluşmuş. Hafif düşüş. Bu yukarı yönlü kırılınca sert yükseliş gelmiş. Şurada gene bir sıkışma alanı. Bu sefer aşağı yönlü kırmış ve düşüş başlamış. Bakın şu yükseliş trendi şurada kırılmış. Aşağı gelince tekrar tepki alımları gelmiş ama bu destek artık dirence dönüşmüş. Direnci kıramamış. Sonra tekrar bir düşüş. Derken yatayda bir hareket. Burada özellikle dikkat çekmek istediğim nokta burası. Bakın şurası. Şurada artık yatayda 2.62 ile 2.82 arasında yatay bant hareketi devam ederken burası kırılmış. Ne zaman kırılmış? Cuma günü, yani dün.
Bugün cumartesi bildiğiniz gibi 2.85 şu an. Yani bir günlük kapanış gelmiş. İkinci gün pazartesi de üstünde kapatırsa 2.82'nin çok net olacaktır bu artık. Yükseliş trendi devam edecektir. Sonrasında geçilmesi gereken noktalar 2.93, 3.15 ve şurası önemli. Bakın özellikle 3.20 seviyesi önemli. Şimdi destek dirençler için Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım. Şöyle küçültüyorum. Seçtim. Tepe olarak şurayı aldım. Bakın daha yakın vadeli bir analiz olması açısından. Tepe burası. Dipte şurayı seçtim. O tepeden sonraki en dip nokta burası. Diyecektim ki değilmiş. Şurasıymış arkadaşlar. Evet, düzeltiyorum. Şurası. Zaten seçince belli oldu. Trend tuşlarını yakaladım. Kaydı. Şunu ben kendim manuel ayarlıyorum. Şöyle bir tık büyütelim. Şöyle. Evet. Kendimi bu tarafa alayım. Gördüğünüz gibi 2.85 şu an. Aşağıda 2.82 var. Az önce kırıldığını söylediğim nokta. Yani dikkat edecek yerler 2.71 ve altta 2.60. 2.60'da kırılırsa aşağı yönlü daha sert hareketler gelir. %23 seviyesi 3.14. Burası önemli. Buranın geçilmesi lazım. Sonrasında 3.48, 3.75, 4.02, 4.41 ve eski tepe olan 4 lira 90 kuruş hedef haline gelecektir. Eski tepenin de geçirilmesiyle 6 lira, 8 lira ve 12 lira sırasıyla hedef haline gelecektir. Polisan Holding'de genel görünüm bu şekilde. Şimdi Tat Gıda'ya geçelim. Tat Gıda, o da şu şekilde bakın. Önce bir düşüş trendi, sonra bu düşen kırılmış. Nerede kırılmış? Şurada bir kırılmış, onaya gelmiş, sonrasında devam etmiş. Yani yaklaşık 2019 Şubat'ında kırılmış. Sonrasında yükseliş trendi başlamış, devam etmiş. Yükseliş trendi devam ediyor ama bakın ara sert, mesela şu tam normal yükseliş trendi de devam etmiş. Şurada sert yükseliş, sert düşüşler gelmiş. Sonra tekrar sert yükseliş. Normal yükseliş derken şurada ara sert düşüş var. Bakın ama bu da son bulmuş. Yani düşüş son bulmuş. Hafif yataya bağlamış. Yani bu 8.76 ile neresi arasında? 9.05 arasında bir hareket söz konusu. Şu an tam destek üzerinde. Buradan yukarı yönlü hareket beklenir. Eğer düşüş devam ederse 7.80 7.90 seviyesine kadar düşüş devam edebilir. Yukarı yönlü hareketlerde neresi? Öncelikle hedef 9.63'ler, sonrasında da 11 lira seviyesi hedef haline gelecektir. Orta uzun vadede şu an için görünüm olumlu Tat Gıda'da. Kısa vadeli yatırım için günlük grafiğine bakalım şimdi de. Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükselen dipler, oluşan yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Bakın şurada ara sert yükseliş, düşüş, yükseliş derken şurada da şu şekilde bir düşüş trendi var. Ama bunun da son bulduğunu görebiliyoruz. Buradan dip yapmış. Şu yükseliş trendi şu desteği kırınca maalesef bozulmuş artık. Sonrasında düşüş devam etmiş. Ama sonrasında şöyle bakın Şöyle yapalım. Şunu küçültelim. Tümünü sil diyelim. Tümünü sildik. Şurada bakın önce bir yükseliş gelmiş. Şurada yatayda bir bant hareketi. Burada da mevzu bahis. Şu sıkışma alanı da, yani sıkışma alanı mı deriz ona? Bunu da çok bilemedim ama şöyle. Şurada da aslında bu düşen trend demek daha doğru olacaktır. Yani tam bir sıkışma alanı değil. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde bir düşüş mevzu bahismiş. Şuna paralel çiz diyeceğim, diyemedim bir türlü. Paralel çiz dedim. Şunu da şuraya koydum. Şu şekilde bir düşüş trendi. Ama şurada artık son bulduğunu görebiliyoruz. Burada bir yükseliş gelmiş. Daha sonrasında da arkadaşlar şurada yatayda bir hareket. Neresi onu da söyleyeyim. 8.64. Yukarıda da 9 lira 2 kuruş 5 kuruş arası yatay bir hareket. Şu an 8.76. Yani bu tabana yakın yer. Alım için önemli, iyi, pozitif olabilecek bir nokta. Bunu söyleyelim. Bunun dışında küçültüp destek dirençlere bakacağız şimdi. Fibonacci düzeltme seviyelerine başvuruyoruz. Tepe şurayı seçtim. Dipte şu nokta oluyor. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Şu şekilde yakaladı. Bakın şu direnç olarak ne kadar net çalışmış. Şimdi şunu bir tık daha büyütelim. Bakalım nasıl bir görünüm elde edeceğiz. Şu şekilde. Evet bakın 8.76. Aşağıda destek olarak 8.60. Sonrasında 8.35 ve 7.96 var. Yani bu 8 lira 7.96 önemli. Burası aşağı yönlü kırılırsa 7.96 kırılırsa aşağı yönlü daha sert düşüşler gelir. Önemli bir destek. Yukarıda geçilmesi gereken nokta 123 seviyesi. 9 lira 10 kuruş. Bura önemli. Bura geçilirse 9.80, 10.37, 10.94, 11.76 ve 12.79 sırasıyla bizim için hedef haline gelecektir. Bunu söyleyelim. 12.79 eski tepe arkadaşlar. Burası geçirse yukarı yönlü 15, 20 ve 28 lira şeklinde daha sert yükselişler gelir. Bunu belirtelim. Destekleri de verdik. Şimdi son şirketimize geçelim. Albaraka. Albaraka'nın haftalık grafiğiyle başlayalım. Orta uzun vadeli görünüm için önemli biliyorsunuz. Şu şekilde Megafon, bu yanlış hatırlamıyorsam ismi, böyle bir görünüm var. Bakın şu şekilde genişliyor. Burada şimdi yön tayini önemli. Ne tarafa gidecek bu önemli. Bunun dışında şunu da söylemek mümkün. Yani şuradan normalde böyle bir çizim yok ama biz yapacağız. Şöyle çizdiğimizde bakın gördüğünüz gibi şöyle de yaptığımızda yukarı yönlü artık bir yükseliş var. Şuralar önemli. Yani buralardan dip yapmış olabilir. Bakın hatta ikili bir tık daha büyütelim. İkili dibe benzer bir görünüm var. Ama nedir? Boyun seviyesi işte 1.62 ya da belki daha garanti olsun diye 1.64'ün geçilmesi beklenebilir. Yani şurada 1.47 dip yapmış gibi 1.64'ün de geçilmesi lazım. Yukarı yönlü daha sert hareketlerin gelmesi için. Bu görünümüyle bir tık olsun, bir nebze diyelim daha doğrusu, olumlu.
Kısa vadeli yatırım için de günlük grafiğe bakalım. Şu şekilde küçültüyorum. Evet, bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Ara sert yükselişler gelmiş şurada. Sonrasında da bakın ikili tepeye benzer bir görünüm var. Aşağı kırmış. Şöyle bir düşüş. Düşüş şurada son bulmuş. Yükselmiş derken bir de aynı yere gelmiş. Yani şuralar önemli aslında. Hatta burayı çizelim. Şu şekilde. Neresiymiş? Oraya da bakalım. 8.46 önemli dip gibi. Yani şu dipler bu 8.46'nın üstünde ama buradan pozisyona girilecekse 8.46'nın altına stop koymakta fayda var ya da kendiniz takibini yapacaksanız bu yapılabilir. Daha garanti olsun diyorsanız da 9.05'in geçilmesi önemli. Bakın 9.05'i de çizelim. Neden önemli görelim. Şurada bakın üstündeyken burada destek olarak çalışmış. Maalesef altına kırmış. Sonra dirence dönüşmüş. O yüzden buranın bu kaçtı? 9.46 dedik sanırsam. Evet, bakıyorum. Şöyle bir daha tıklayalım. 9.08, 9.05. Düzeltiyorum arkadaşlar, az önce yanlış söylediysem. Bu 9.05'in geçilmesi önemli. Bir sonraki noktada işte 9.5, 9.46 dediğim yer orası olacaktır hedef olarak. Daha da önemlisi 10 lira seviyesi var. Şu bir önceki tepe. Buralar geçirirse yukarı yönlü çok daha sert hareketler beklenebilir. Burada bakın şöyle bir görünüm var. Şurada alçalan takoz görünümü var. Şu şekilde. Bakın bunu şöyle de çizebiliriz. Paralel çizip şöyle şunu da çizip nasıl yaptık? Yanlış bir şey tıkladık da. Paralel çizip şuraya koyabiliriz. Şu şekilde düşüş trendini görebiliriz. Ya da yapacağımız olay şu. Şunu da kaldırayım. Şurada düşen takozu da şu şekilde kendimiz çizebiliriz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Sonrasında bu kırılmış, onaya gelmiş gibi yukarı gitmiş zaten. Ama maalesef aşağı devam etmiş. Şunu sağa uzat dersek bakın şuralarda bir daha bir dip yapmış görünüm var. 8.5 seviyesinden. Bu 8.5 seviyesi de şurada birkaç kere çalışmış. Önemli. Yani bu 8.5'un altı. Yani biraz daha risk alırım da diyorsanız neresi? Bu 8.40 baz alınabilir. Bunu da söyleyelim. Son olarak destek dirençleri verip bitirelim. Şöyle tepe olarak şurayı seçtim. Dipte o noktadan sonra şurası sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim, olmadı. Manuel kendim ayarlıyorum. Şöyle büyüteceğim. Bakıyorum bir tık yanlış olmuş. Şunu düzeltelim şöyle. Evet şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8.60. Aşağıda 8.5. Orada kırılırsa 8.27 var. 8.27 kırılırsa zaten ilk etapta 6.90'lara kadar 7 lira seviyelerine kadar çok sert düşüşler gelir. Yukarıda öncelikle geçilmesi gereken nokta şurası 9 lira 5 kuruş. Sonra 9.31, 9.95, 10.47, 10.98, 11.72 ve eski tepe olan 12.66 var. 12.66 geçirse yani eski tepe 15 lira, 19 lira ve 27 liraya doğru çok daha sert hareketler gelebilir.
Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.